Selamünaleyküm arkadaşlar. Pazartesi günü ders programının e, dördüncü ders olan Tasa ve Neşe Kuşu dramasını anlatacağım sizlere. Şimdi bu drama şu şekilde. E, sınıf ikiye ayrılıyor. Bu dua konusu üzerine bir drama. Diyanet e, Değerler Eğitimi kitaplarının ilk dua kitabının arkasında olan bir etkinlik. Orada daha uzun anlatmış ama ben size daha özet bir şekilde anlatacağım. Daha böyle hani pratik ve nasıl uyguladığıma dair. Sınıfı ikiye ayırıyoruz. Neşe kuşları var, tasa kuşları var. Neşe kuşları çok neşeliler, çok mutlular. Tasa kuşları üzüntülüler, dertliler, dertleri var. Ormanda dolaşıyorlar. Drama başlıyor. Tabii bunu ilk öğretici bir kişiyle yaparsa, çocuklara ilk gösterirse mantığını, sonra çocuklara oynatırsa çok daha iyi arkadaşlar. Çünkü çocuklara direkt böyle anlattığında anlamıyorlar. İlk olarak muhakkak uygulamalı göstermeliyiz. Ee, ne yapıyor neşe kuşları? Mutlulukla öterken tasa kuşları üzüntüyle böyle ağlar şekilde ötüyorlar. Neşe kuşu tasa kuşlarının yanına geliyor. Tasa kuşu, tasa kuşu neyin var? Mesela ben burada kitapta çok uzun bir paragraf vardı. Ben bunu mesela kendime göre çevirdim. Neyin var? Ne derdin var? Hadi gel beraber dua edelim de derdine çare olalım. Mesela çocuklara tekrarlattım. Mesela çok kısa. Yani daha da kısa olabilir. Tasa kuşu, tasa kuşu ne derdin var? Hadi beraber dua edelim. Mesela bu kadar da olabilir. Yani dilleri dönmüyorsa, yaşları küçükse, e şimdi beş yaş grubu daha iyi konuşabiliyor ama dört yaş grubu daha zorlanıyor. Tasa kuşu da derdini söyler. Mesela derdi ne olsun? Hastayım, çok hastayım, işte bir yerim ağrıyor. Neşe kuşları der ki hadi dua edelim o zaman senin için. Allah'ım bu kuşlara şifa ver, iyileşsinler gibi mesela. Böyle bunları çoğaltabilirsiniz örnekleri. İşte karnım acıktı diyebilir, işte susadım diyebilir, hasta oldum diyebilir veya işte işte şunu yapmak istiyorum. Artık o örnekleri çoğaltabilirsiniz sizler kendi isteğinize göre. Zaten en fazla iki ya da üç, üç bile oy, en fazla iki örnekte oynayacaklardır. E, sonrasında ne yapıyor? Ben bir de şuna çok dikkat ettim. Tamam, dua etti. Mesela hastaydı, dua etti. Orada bırakmadım. Hadi bakalım ilaç verelim, şurup verelim, işte iyileşmesi için işte bitki e, çayı verelim ona. Yani orada bir de bir faal bir şey yaptıklarını da anlattım arkadaşlar. Yani sadece dua etmekle bırakmayıp bir de onun bir çaresini bulmak için bir şey yapmak gerektiğini de ekledim. Bu da çok kısa ama eğlenceli bir etkinlik oldu bence. E, drama oldu. Çocuklar böyle bazen bir kere de anlamıyorlar bir dramayı. Mesela diğer günler tekrar tekrar oynatabilirsiniz. O zaman daha da pekişmiş oluyor. Yani bu da dua üzerine ve karşılıklı böyle grup bir oy, grup oyun şeklinde çok güzel. Ee, benim hoşuma gitti. Sizler de oynatabilirsiniz.